Uzun zamandır hem C S G O'ya gelen yeni güncellemeler olsun, hem çoğu kişinin yaşadığı F P S düşüklüğü sıkıntısı, ani F P S düşmeleri sıkıntısı olsun, bunlardan kaynaklı olarak C S G O'yu oynayamaz hale getirildik. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde F P S düşüklüğü ve takılmaları yaşayanlara çoğu kimsenin bilmediği kategorize edilmiş yöntemlerle oyun içindeki frame rate'inizi arttıracak ayarlar yapacağız. Serinin ilkine oyun içinde yazacağımız kodlardan başlamak istedim ki Konnichiwa'yı kod videolarından tanıyanların sayısı çok fazla. Bugün bu videoda sizlere aslında bazılarını çoğu kimsenin bilmediği F P S'imizi arttıracak kodlardan bahsedeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz ve umarım video içindeki kodlar işinize yarar. Eğer video işinize yararsa lütfen bir like atmayı unutmayın. beş bin like'ı geçer miyiz merak ediyorum. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Videoya geçmeden önce bu bir F P S arttırma videosu olduğu için F P S benchmark yapmamızda fayda var. Video içindeki kodları uygulamadan önceki F P S'inizle kodları uyguladıktan sonraki F P S'inizi karşılaştırmanız önemli. Ne gibi katkı sağladı, sağlamadı bunları görmek için size aşağıda linkte verdiğim F P S benchmark atölye haritasını indirerek bu testi başlatabilirsiniz. Haritaya geldiğinizde otomatik olarak F P S kısıtlamasının kalkmış olduğunu göreceksiniz. Gelip start'a ateş ediyorsunuz ve F P S ölçümü başlıyor arkadaşlar. Evet, F P S sonucumuz zaten ekrana yazıyor. Ortalama üç yüz F P S kadar alıyormuşum. Yalnız şunu unutmayalım. Ben iki K'da ve kayıtlı olduğumu unutmayalım arkadaşlar. Ben bu F P S videosunu yaparken benim F P S'imi lütfen dikkate almayınız. Yalnız bunun eski laptopumda denediğimi ve F P S'ime büyük artış sağladığını söyleyeyim arkadaşlar bu kodları. İlk kodumuz C L alt disable H T M L mode bir. Eğer bunu bir yaparsak sunucudaki günün mesajı devre dışı kalıyor ve bu da F P S'imize büyük olanak sağlıyor. İkinci kodumuz ise C L alt force preload bir. Bu koddan sonra tüm haritalar ve harita sesleri önceden yükleniyor. Önceden yüklenerek oyun daha geç açılıyor ancak oyun içinde F P S düşüşü, F P S takılması sorununu ortadan kaldırıyor. Ayrıyeten bunu başlatma seçeneklerine de yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda o konuya da değineceğim. C L alt force preload bir yapıyoruz ve enterlıyoruz. Aslında herkesin bildiği F P S max sıfır kodundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu üç sayısal değerde ayırabiliriz. sıfır, dört yüz, dokuz yüz doksan dokuz. Eğer bilgisayarınıza güveniyorsanız sıfır, eğer herhangi bir F P S sabitlemesi istiyorsanız dört yüz ki oyunun varsayılan seçeneği dört yüzdür. Her başladığında dört yüz yapar. Takılmalar yaşıyorsanız dokuz yüz doksan dokuzdan sıfırla bir nevi aynı bu. Yukarı çıkmasını istiyorsanız F P S Max dokuz yüz doksan dokuz yapabilirsiniz. Bu kodun kardeşi ise F P S Max menüdür. Bunu da sıfır yapabilirsiniz. Menüdeki F P S sabitlemesini kaldırır. Diğer kodumuz ise Matque Mod iki. Bu kod C P U'nuzu çok çekirdekli kullanmaya zorlayarak F P S artışı sağlar. Bir nevi oyununuzu işlemci çekirdeklerine optimize eder ve tüm çekirdeklerin kullanılabilmesini sağlar. Güzel bir koddur kendisi. Beşinci kodumuzda ise Draw Tracers First Person kodu var. Bu kodu sıfır yaparsanız birinci şahıs izleyicilerini kapatarak oyununuzda büyük F P S artışı sağlayacaktır. Bu kodu sıfır yaparak kullanabilirsiniz. Evet, yeni kodlarımız var ama hepsini altıncı maddede bahsetmek istiyorum. Çünkü hepsi aynı kod ailesinden geliyor. R alt R Eye Gloss sıfır. Model makyajını kapatıyor arkadaşlar. Modellerin üzerindeki makyajları kapatıyor. R alt R Eye Move sıfır. Kod ise modellerin göz hareketlerini kapatıyor. R alt R I Shift X sıfır. R alt R I Shift Y sıfır. R alt R I Shift Z sıfır. Bunlar ise arkadaşlar, şu kodlar ise hepsini sıfır yapıyoruz. Model göz hareketinin üste, yana ve perspektif olarak hareketlerini kapatıyor. Yeni kodumuz ise R alt R Draw Particles sıfır. Bu kod oyundaki birçok küçük parçacığı devre dışı bırakarak oyundaki doku yükünü azaltıyor ve F P S artışı sağlıyor. Sekizinci kodumuz ise Muzzle Flash Ultra Light. Bu kodu sıfır yaparsanız silahımın başındaki ateş animasyonlarını görmüyorum. Atış animasyonlarını görmek için bu kodu bir yapabilirsiniz. Fakat atış animasyonları ayrıyeten fazladan ışık patlamasına neden olacağı için F P S'inizi düşürebilir. O yüzden sıfır yapmanızda fayda var. Dokuzuncu kodumuz ise Func Break Max Pieces. sıfır yapıyoruz. Bende normali on beşti. Bu kodun bize sağladığı en büyük şey ise şu. Bazı küçük nesneleri kaldırır ve F P S artışı sağlar. Mat Disable Bloom. Bu koddan sonra ekran ışık patlamalarını kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kodun sıfır olarak kullanmanız size F P S artışı sağlayacaktır. Fakat biz bunu bir olarak yaparsak gördüğünüz gibi oyundaki parlaklık biraz daha sıkıştırıldı ve ayrıyeten ışık patlaması engellendiğinden dolayı F P S düşüşü sağlayabilir bu kod. O yüzden bu kodu sıfır yapıyoruz. Aslında çoğu kimsenin bildiği R alt Clear Decals'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kod oyundaki mermi izlerini ve kan izlerini silmenize yardımcı olur. Bastığımız zaman siliniyor. Mermi izleri ve kan izleri, eğer bir kan izi olsaydı o da gidecekti. Düşmanları görmemizi de kolaylaştıracaktı. Ayrıyeten de büyük bir F P S artışı sağlıyor. Bunu tuşa da ekleyebilirsiniz. Bunu ayrıyeten açıklama kısmında görebilirsiniz. Ben Shift tuşuna atadım. Her Shift tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi mermi izleri siliniyor arkadaşlar. O da açıklama kısmında bulunacak. Yeni kodumuz ise S V alt Show Bullet Hit sıfır. Bu koddan sonra gördüğünüz gibi kan animasyonu devre dışı kalıyor ve bu da F P S'inizi büyük ölçüde yükseltiyor. R alt Dynamic sıfır arkadaşlar. Bunu sıfır yaparsanız dinamik ışıklandırma kapatılır. Dinamik aydınlatılma kapatıldığı için F P S'inizde büyük artış olacaktır. Hazır dinamik kodlardan bahsetmişken R alt Dynamic Lighting bir veyahut sıfır kodundan bahsetmeyi de unutmayalım. Bu kod bir olunca atış sırasında gördüğünüz bu atışın yapıldığı bölgedeki dinamik aydınlatma açıkken bu kodu sıfır yaparsanız arkadaşlar artık bu atış bölgesindeki aydınlatma gözükmeyecek. Bu da bir F P S arttırıcı olarak görülebilir. Fakat karanlık ortamlarda silahınızın atış ışığıyla düşmanı görme olasılığınız artabilir. O yüzden bu kodu kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. on beş ve sonuncu kodumuzda ise şundan bahsetmek istiyorum. Her ne kadar oyunun görseliyle alakalı düşüklükler yaparak F P S'imizi arttırabiliyorsak unutmayalım ki oyunun sesleri de oyundaki F P S'inize o kadar etki ediyor. Bu yüzden sesle alakalı ayarlamalara şimdi geçelim. Evet, yanlış değil. Oyundaki ses kalitenize göre ve oyundaki sesleri duymanıza göre de F P S'iniz düşüp artabiliyor. Ses komutları genelde S N D ile başlar. İlk kodumuz ise S N D mix async bir. Bunu yapmak oyundaki sesleri karıştırarak, karıştırma yanlış anlaşılmasın burada, mixleyerek daha doğrusu F P S'inizi yükseltecektir bu kod. Bu kodu kullanmanızda fayda var. Bunun yanına S N D mix ahead sıfır nokta sıfır beş oyundaki dış sesleri kısarak hem karşı oyuncunun sesini daha iyi duymanıza hem de oyundaki F P S artışına neden olur. Bu kodu da kullanın derim. Aslında daha öncesinde kullandığımız iki kod vardı. Bunlardan bahsetmek istemiştim ancak görüyorum ki bu kodlar da kaldırılmış. Bu kodlardan birisi S N D Update Audio Cache'ti. Bu kaldırılmış ve S N D Rebuild Audio Cache gibi iki kodtu. Fakat bu kodlar kaldırıldığı için daha fazla bu kodları kullanamıyoruz. Fakat bu iki kodu yazmanız sizler için büyük F P S artışı sağlayacaktır. Evet, olay bundan ibaret. F P S'imiz aslında bir nevi düzeldi ve yükseldi gibi. Ben öyle hissediyorum. Haritayı açtığımda kaçtı açıkçası emin değilim. Fakat sizlere bu manzaradan veda edeyim. Umarım izlediğiniz video hoşunuza gitmiştir ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kategorize olarak geleceğini söyleyeyim. Sonraki video çalıştırma seçenekleri veyahut siz ne derseniz başlatma seçenekleriyle alakalı olacak ve F P S yükseltmesiyle alakalı olacak. Çalıştırma seçeneklerini F P S'i nasıl yükseltebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Farklı bilmediğiniz çalıştırma seçenekleri, komutları sizlere göstereceğim. Ve bunları en sonunda da büyük bir video ki bunlar çünkü yaklaşık nereden baksanız arkadaşlar bir saati geçecek videolar olacak. altı yedi tane böyle F P S videosundan sonra hepsini birleştirip sizlere zaten sunacağım. Olay bundan ibaret. Sizlere böyle güzel bir manzaradan veda edeyim. Umarım F P S'iniz bir tık da olsa artmıştır ve bunu tekrardan F P S Benchmark'ta test etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve Konnichiwa.